Kahvaltı günün ilk, aynı zamanda en önemli öğünü. Tüketilen besinler kadar kahvaltı yaptığımız saat de önemli. Uzmanlara göre kahvaltı erken saatlerde yapılmalı. Çünkü geç saatlerde yapılan kahvaltı hastalık riskini arttırıyor.
Sağlıklı yaşamın temel anahtarı kahvaltı. Tüketilen besinler kadar saati de önemli. Geç yapılan kahvaltı hastalıklara davetiye çıkarıyor.
Kahvaltınızı saat kaç gibi yaparsınız?
8 ile 10 arası.
Kahvaltı saat 9-9.30 gibi yapıyorum ben.
Öğleden sonra yapıyorum genelde. Sabah kahve içiyorum.
Ama sabahları geç kahvaltı etmek insan sağlığını olumsuz etkiliyormuş.
Doğru, tıp okuyorum. <laughs> Derste görüyoruz.
Şimdi burada hastanede yattığımız için düzenli yapıyorum da evde 11-12'yi buluyor.
Enerji dolu bir güne başlamak için kahvaltı günün en önemli öğünlerinden biridir. Fakat kahvaltı yaptığımız zaman dilimi de önemli. Çünkü vücudumuzun biyolojik ritmiyle uyumlu çalışmasını sağlıyor.
Uyandıktan sonra kahvaltı ilk 2 saatte yapmak lazım. Yani 6'da kahvaltı uyandım, 11'de kahvaltı çok sakıncalı.
Sabah kahvaltımızı saat 8'de yapmakla 11'de yapmak arasında önemli fark var. Çünkü geç yapılan kahvaltı başta şeker hastalığı ve kanser olmak üzere insan sağlığını önemli derecede etkiliyor.
Beslenme düzeninde yapılan basit değişiklikler bile genel sağlığımızı etkiliyor. Uzmanlar erken yapılan kahvaltının hastalık riskini azalttığına dikkat çekti.
8'den önce kahvaltı yapanlarla 8'den sonra kahvaltı yapanlar karşılaştırılmış. Kalp damar hastalığı riski, kolesterol, kanser riski en az %18 civarında azalıyor. Bu müthiş bir haber.
Kahvaltı saati kadar tüketilen besinler de önemli. Tam tahıllı ve proteinli gıdalar tercih edilmeli.
Yumurta özellikle, salatalık, biber, zeytin, peynir, ekmek az yemeye çalışıyorum, o kadar.
Neler yiyorum ona dikkat ediyorum işte. Ben yulaf yiyorum, fıstık ezmesi yiyorum, muz, ananas, bu tarz şeyleri tüketmeye çalışıyorum.
Kahvaltı iyi yapıp akşam yemeği yememek lazım. Kahvaltıyla akşam yemeği arasında da bir 12 saat mutlaka açlık olması lazım.
Haber saatine bir ara veriyoruz şimdi.